Nazlı Hocam MSÜ öncesi ya da işte YKS, TYT. Arkadaşlar sınav öncesi hepinizin arzu ettiği şey şu. Kısa kısa bilgilere nasıl ulaşabilirim? Hani böyle zamanımı iyi değerlendirmek adına kısa kısa hemen biliyorsunuz hepimizde böyle büyük bir açık yok Türkçe adına. Az çok başlıklara hakimsiniz. Özellikle kursa gidenler bunu zaten kursta dinlediler. Ne yapıyorsunuz sınav önce? Başlık aratıyorsunuz. İşte ben sizin için videoları tek tek böyle bölüm bölüm yayınlıyorum, tamam mı? İşiniz neresiyse, nerede eksiğin varsa orayı dinleyip halledebilirsin. Sana şimdi birleşik fiillerin 3. başlığını anlatacağım. O da ne? O da anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller içine deyimleşmiş sözler, deyimler, fiiller girer. Ama lütfen her deyimi de almayın. Bütün deyimler fiil olacak diye bir kural yok. Şimdi ensesi kalın da bir deyimdir. Ya da çetin ceviz dersiniz. Ama onu buraya alamam. Çünkü ben neyi anlatıyorum sana? Fiili anlatıyorum. Anlaşıldı mı? Yani kalıplaşmış evet bir söz olacak ama bu bir fiil olacak. Bu bir fiil olacak. Deyimleri alabilirim. Hor görmek, sineye çekmek, küplere binmek. Olur, olur. Bunları alabilirsin. Enteresan olanlardan mesela ben birkaç tane yazdım buraya. Aç kalmak. Aç kalmak. Bugün aç kaldım diyorsun ya, aç kalmak. Ağır basmak. Ailesi ağır bastı, ağır basmak. Sonra apışıp kalmak. Çok şaşırmak değil mi? Apışıp kaldım diyorsun, apışıp kalmak. Başıboş gezmek. Başıboş gezmek. Başıboş gezmek. Ya da boş geçmek. Boş geçmek. Ya da aman boş ver diyorsun. Boş ver ayrı. Boş vermek ayrı. Hoşça kal ayrı. Hoş geldiniz ayrı. Ayrı. Bunlara dikkat et. Bu iş dallanıp budaklandı dersin. Dallanıp budaklanmak. Dallanıp budaklanmak. İşte senin karşına ya işte bu işte dallanıp budaklandı dediğinde mesela cümlenin ögelerinde dallanıp budaklandı yüklem demen lazım. Neden? Kalıplaşmış sözler parçalanmaz. Deyimler parçalanmaz. Birleşik fiiller parçalanmaz. Tamlamalar parçalanmaz. Bakın buralarda eksiği olan öğrenci cümlenin ögeleri de yapamaz.
Tamlamayı bilmeyen öğrenciye cümlenin ögelerini nasıl anlatabilirsin? Cümlenin ögelerinde eksiğin varsa öncelikle tamlamaları hallet. İsim tamlamasını, sıfat tamlamasını hallet. Neyi hallet? Birleşik fiilleri hallet. Tamam mı? Birleşik fiiller, deyimler, tamlamalar bunlar parçalanmaz. Bunlar parçalanmıyor. Dallanıp budaklanmak. Mesela bana dik dik bakıyor. Arkadaşlar dik dik bakmak. Dik dik bakmak. Sonra sınav günü geldi çattı diyor. Gelip çatmak. Gelip çatmak. Gelip çatmak. Görüp geçirmek. Görüp geçirmek. Görüp geçirmek. Kısa kes. Kısa kesmek. Kısa kes aydın abası olsun derler ya. Aba bir kumaştır. Kısa kes aydın abası olsun. Uykusu kaçmak. Uykusu kaçmak. İşte sineye çekmek. İçinin yağları erimek. Yüreği yağ bağlamak. Bakın bunun da videosunu çekmiştim. Biri olumlu, biri olumsuz. İçinin yağları erimek arkadaşlar. Korkmak, mutsuzluk durumlarında olur. Yüreği yağ bağlamak, oh ferahlamak demektir. Bunu da dinleyebilirsiniz. Bir de bunlar dışında, şimdi burayı bir görün. Bunlar dışında şu fiillere çok dikkat edin. Sileceğim burayı, sileceğim. Yazım kurallarında çok sık soruluyor şu yazacağım sözcükler. Bu yazacağım fiiller birleşik yapılı fiil. Hangi birleşikler içine girecek? Anlamca kaynaşmış birleşiğe girecek. Nasıl yazılacak bitişik? Peki nelerdir onlar? Öngörmek. Öngörmek. Alıkoymak. Alıkoymak. Varsaymak. Vazgeçmek. Başvurmak. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Daima bitişik. Ha, şuna dikkat et. Arkadaşlar vazgeçmekte. Bu işten vazgeçtin mi? Bak böyle yazabilirsin. Vazgeçtin mi? Ya da şöyle yazabilirsin. Bu işten vaz mı geçtin? Vaz mı geçtin de yazabilirsin. Bu da yanlış bir ifade değil. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. Bunlar daima bitişik yazılıyor. Bunlar anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Sana bunların altını çizip yapısını sorarlarsa diyeceksin ki bunlar birleşik fiildir. Bitti. Birleşik fiiller bitti. Bir konuyu daha hallettik. Eksik olduğum konular varsa yorumlar kısmına yazabilirsin. Bu arada Instagram hesabımı da takip edin. YKS Master Nazli. Orada da arkadaşlar kelime bilgisi var. Orası da önemli. O zaman takipte kalın. Görüşürüz.